Olduğu için hem buradan şehir merkezine bağlantı var. Bütün işçi servisleri buradan geçiyor.
Hı hı.
Ayrıca bu Tugay Kavşağı'ndaki o çevre yoluna bağlanan yol buradan. Yani burada çok kaza oluyor.
Hı hı.
Buraya bir mobese kamerası olursa artık araçlarımız ona göre bir şoförler.
Bak yollar geçip yerini görüyorsun.
Millet şikayet ediyor, elektrik kesiyorlar, yıkım yapıyorlar. Biz evde mağdur kalıyoruz. Kettle'dan su pişiremiyorlar, yani ne bileyim. Bu Fazıloğlu'nun Mehmet Acar. Şey ben abla o bak tozu toprağın içinde oturdum.
Ama enkaz kalksa iyi olur.
Enkaz hepsi bitmeli ki kalkmalı yani.
Ya niye kalksın, parça parça kalksa ne olur?
İki iş birden
İki iş birden olur tabii ama bu toz zarar herkesin yiyip bitiriyor ama millet.
yemez.
Aileciğim yemez deme sen buradan çekip gitsen ama burada dünyalar ev var. Bu enkazın zararı var.
7000 nüfusu ve 3000 seçmeni vardır. Mahallemin özellikle 8 Şubat Mahallesi, Özgürlük Mahallesi, Boynu Mahallesi, Aydıntepe Mahallesi'nin kesiştiği noktadaki trafik ışıklarının olduğu yere bir mobese kamerası istiyoruz. Özellikle burada çok trafik kazası oluyor, yaralamalı. Ayrıca mahallemde parkım yok. Ama parkımın olmamasının sebebi boş yer olmadığı için en büyük sorunu şu anda park sorunu. Ve yüksek gerilim hattının olduğu bölgedeki evlerin artık bu yetkililerimizin bileceği iş, buna bir çare bulmasını istiyoruz. Artık yüksek gerilimi mi kaldırılır, evler mi kaldırılır, bu tehlike arz ediyor. Bunu da yetkililerimizden ricamız bunun bir çaresine bakmasını istiyoruz. Ayrıca mahallemizde şu andaki bir sıkıntımız yok ama kıştan çıktığımız için abi asfalt sorunlarımız var. Asfaltlarımız inşallah yakın zamanda yapılacaktır. Ve ayrıca Katip Hoca Caddemiz üzerinde belediyemizin cadde genişletme çalışması var.
Yıkımlarla.
45 evin yıkımı gerçekleştiriyor ve belediyemize de bu konuda yaptığı çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Özellikle Rıdvan Başkanımıza da teşekkür ederiz. Ayrıca Gaziantep Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü'ndeki memur arkadaşlarımız Orhan Dalma ve Kemal Demiral'a teşekkür ederiz. Mahallemizdeki yaptığı çalışmalarından dolayı.